Ne oldu lan? Ne bakıyorsunuz? Ayı mı oynuyor oğlum? Burada film mi çekiyorum? Ne izliyorsunuz la ben oradan siz? Ha? Söyleyin hele be abi. Şşş, Fener hayırdır niye gülüyorsun? Açıkta bir şey mi gördün? Ne gülüyorsun lan? Hani sen diyordun ya oğlum. Bak neye güldüm söyleyeyim. Hani sen diyordun ya Şampiyonlar Ligi'nde ben bu gruptan lider çıkarım. Bayern Münih'i böyle şöyle şöyle yaparım diyordun ya. Ulan Bayern Münih'ten yemediğin golü Prag'dan yedin lan. Tüh sana. Ne yapayım oğlum? on kişi kaldım. on kişi anca öyle idare ettim. Allah Allah. Ben sen miyim lan altı tane yiyeceğim? Konuşma. Lan Galatasaray lan ben Prag. Bırak bırak yeter atma diye bağırıyordum. Hala atıyorlardı. Adamlar demek ki intikam almak istiyormuş yani. Doymadılar. Biraz da zaman olsa ona giderdi herhalde. Fener sana buradan bir bırakacağım. Bir daha bırak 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 diye bağıramayacaksın. Karga gibi ne diyorsun oğlum sen? Hani sen bana diyordun ya Konferans Ligi'ni kupasını mı alacaksın diye. Oğlum sen Şampiyonlar Ligi kupayı alacağım diyordun. O olmadı Avrupa Ligi'ne düşersem onu alacağım diyordun. Bırak diye bir takım sana kupayı verdi. Hem de çok güzel değil mi? Dördün birini verdi. Dört üstü bir maç. <laughs>